Herkese merhabalar. Bu bölümde TYT AYT formatındaki sorularla karşınızdayız. 5 tane konumuz, 5 tane sorumuz olacak bu bölümde. Evet, birinci sorumuz eşdeğer direnç ve devrelerle ilgili, seri ve paralel bağlı dirençlerle ilgili. İç direnci önemsiz üreteç ve çeşitli dirençlerden şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Rx direncinin uçları arasındaki potansiyel fark 6 volttur. Ry direncinden birim zamanda açığa çıkan ısı enerjisi 12 Joule bölü saniyedir. Devrenin eşdeğer direnci 6 ohm'dur diye bize sormuş. Bakalım şimdi. Birincisi, şimdi bu şuradan başlayalım. Şuraya Ankara, buraya Balıkesir, buraya Ceyhan, buraya Denizli dersek. Şimdi buradan akım geldi. C noktasında kollara ayrıldıktan sonra tekrar Balıkesir'de de kollara ayrılacak. Tekrar A noktasına birleşecek. Denizli'den devam edecek. Demek ki o zaman şöyle yapalım biz. Şöyle yapalım. Eğer buradan şöyle I akımı geçerse o zaman buradan da I akımı, buradan da I akımı geçecek. Yani bunlar ne oldu? Seri oldu. Balıkesir Ankara arasındaki voltaj V eşittir I çarpı R olduğu için IR voltaj olmuş oluyor. 2I, şöyle yapalım buraya. 2I artı 2I artı 2I, yani Ankara Balıkesir arasındaki voltaj. O zaman burası da aynısı. Kaç oldu burası bakın? 6i oldu. O zaman buranın da 6i olabilmesi için buradan da ne yapması gerekiyor o zaman? 2i'lik bir akım gelmesi gerekiyor. Geçmesi gerekiyor. O zaman buradan 3i'lik bir akım gelsin ki 2i'ye i diye paylaşsın. Şimdi buradan 2i gelen 2i ile buradan gelen i akımı, şöyle gelen i akımı birleşti. Buradan ne yapmış oldu? 3i akımı geçmiş oldu. Şimdi Ceyhan Denizli arasına bakalım. Ceyhan ile Denizli arasına bakalım. Şimdi ne oldu burası? 6i. Şimdi 3i çarpı 2'den 6i. Artı, ister bakın buradan böyle dolaşın, isterse direkt Balıkesir'den Ankara'ya. 2i çarpı 3i'den 6i artı 3i çarpı 2'den 6i. Demek ki ne oldu o zaman? CD arası 18i'lik bir voltaj oluştu. Pekala, o zaman buradan da şöyle diyebilir miyiz? Evet, buradan da aynısı oluşabilmesi için, 18 i'lik oluşabilmesi için 6 i'lik bir akım gelmesi gerekiyor ki 6i çarpı 3'ten 18 CD arasındaki voltaj oluşsun. O zaman buradan 9 i'lik bir akım geçmesi gerekiyor ki 6i'ye 3i değil mi? Şuradan ne yaptı? 3i geldi. Buradan 6i geldi. Birleşti. Buradan da yine 9i devreyi dolaşmış oldu. Şimdi devrenin voltajı için yazacak olursa şöyle yapalım o zaman. Vır. Devrenin voltajı için. Vır. Dikkat. Dikkat. Evet, voltajımız 54.
Ana kol akımımız 9I. Eşdeğer direnci burada ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Pekala şöyle yapsak biz. Şöyle yapsak. Şuraya dedik ki şu devrenin voltajı için 54 şu şekilde yazsak biraz önceki voltaj toplama olayından. 9i çarpı 2'den 18i artı bakın CD arasını şurada bulmuştuk 18i 18i. Şuradan da Denizli'den sonra bakın eksi kutuba geliyoruz şu şekilde. Şöyle dolaştığımız zaman, yani şöyle dolaştığımız zaman değil mi? 18i 9i çarpı 2'den 18i. 18i. 54 eşittir. 54i'den i eşittir ne oldu? 1 amper. O zaman buraya 9 amper yazabilir miyiz? Ana koldaki 9 amper çarpı, o zaman şöyle yapalım. 9 amper çarpı R eşdeğerden, yani V eşdeğer, I eşdeğer, R eşdeğer gibi düşünebiliriz. O zaman R eşdeğer eşittir. 6 kere 9 54 olduğuna göre 6 ohm. Yani 3 numara doğru olmuş arkadaşlar. Şimdi gelelim. Diyor ki Rx direncinin uçları arasındaki gerilim. Rx direnci şu değil mi? 3I olduğuna göre Rx direncinin uçları arasındaki gerilim Vx diyelim. Ne oldu? 3I çarpı 2'den 6. I de 1 olduğuna göre 6 volt. Tamam. Bu da doğruymuş o zaman. RY direncinin birim zamanda çıkan enerji. Ecevit diyebiliriz. E eşittir V çarpı I çarpı T'den. O zaman V RY direnci için voltajımız 2I çarpı 3'ten değil mi? 2I yani burada 2'yi I 1 olarak bulmuştuk zaten. O zaman 2 kere 3 6 volt. Tamam, 6 volt bulduk. Şuraya yazalım 6. Pekala geçen akım 2 amper. Birim zamanda dediği için 1 alacağız. 12 watt yazabiliriz. Watt'ın eşdeğeri joule bölü saniyedir. Bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman cevap veriyoruz. Edirne oldu. Siz eşdeğer direnci uzun uzun da ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz bu devreler için. Devam edelim. Aynı düzlemde hareket eden K ve L araçlarının T süre sonunda süratleri eşit olduğu görülüyor. Buna göre T süre sonunda aşağıdakilerden hangileri bu cisimler için kesinlikle aynı olduğu söylenebilir? Aynı düzlemde dediğimiz zaman mesela bilardo masası bizim için aynı düzlem olabilir. Şimdi bilardo masasında toplardan birisi Semih Saygıner vurdu, şöyle ne oldu, gitti. Bunun aldığı yolun uzunluğu arkadaşlar bu. Diğeri ise şöyle vurdu, bu şekilde gitti. Bu K, bu da L olmuş olsun. O zaman sürat eşittir. Sürat eşittir. Yol bölü geçen zaman. Geçen zamanlar aynı olduğuna göre, süratler de aynı olduğuna göre burada yollar ne olur? Her ikisi için de aynı olur. O zaman aldıkları yolların uzunlukları aynı olduğunu kesinlikle ne yapabiliriz biz? Söyleyebiliriz. Diğerleri niye yanlış olabilir bakalım. Kesinlik yok ya da yer değiştirmeleri. Bakın bu cismin, K cisminin yer değiştirmesi şöyle çizdiğimiz zaman Evet, delta XK. L cismi için doğrusal yol izlediği için XL. Bunlar aynı olmayabilir. Tamam. Ortalama hızları zaten o hız eşittir. Ortalama hız eşittir. Vektörel olduğu için yer değiştirme bölü geçen süreden. Yer değiştirmeler farklı olduğu için ortalama hızları farklı olabilir. Cisimler ivmesi sabit hızla, yani hızlarının büyüklüğü değişmemiş de olabilir burada. Onun için ivme oluşmamış olabilir burada bakın. Şurada sabit hızla hareket yapmış olabilir. Dolayısıyla bunun için de soru işareti. Hareket yönleri gördüğünüz gibi farklı olabiliyor. O zaman cevabımız kesinlikle Ankara'dır diyoruz. Diğer sorumuz, aşağıda verilen parçacıklardan hangilerinin yapısında kuark bulunmaz? Evet, baryonlar biliyorsunuz hadronlar kuarklardan oluşur. İki gruba ayırıyoruz. Baryonlar ve mezonlar. Mezonlar. Baryonlar proton ve nötron. Bunlar 3 kuarktan oluşuyor. Burada da piyon, kaon. Evet, piyon, kaon. Bunlar mezon. Evet. Bunlar da bir kuark, bir karşıt kuarktan oluşuyor. Şimdi atom altı parçacıkları şöyle etkileşim, maruz kaldıkları etkileşim kuvvetine göre ne yapabiliyoruz? Hadronlar ve leptonlar olarak ayırabiliyoruz. Leptonlar ise noktasal parçacıklar, yapıları belli değil. Bunlar da nelerde? Tem ve nötrinolara. Nötrinolara. Mesela tau, elektron ve miyon. Bunların bir de nötrino, tau nötrinosu, elektron nötrinosu, miyon nötrinosu. 6 tane. Şimdi o zaman hangisinde kuark bulunmaz? Bulunur. Protonda 3 kuark var. Bulunur. Hatta bunlar kuarkları neydi? Udu. Bunlar neydi? Dut. Bulunmaz. Çünkü bakın lepton grubunda. Evet. Piyon mezon olduğu için bulunur. Miyon evet lepton grubunda olduğu için bulunmaz. O zaman bulunmazları işaretleyeceğiz. 3 ve 5 cevap verdik. Edirne oldu. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan bir top yere çarptıktan sonra bırakıldığı yüksekliğin yarısına kadar yükselebiliyor. Şimdi o zaman bu cisim şöyle V kök 2 hızıyla çarpmış. Evet, V hızıyla geri dönmüştür diyebiliriz bu cisme. M kütleli cisme. Neden? Çünkü çıkabileceği yükseklik eşittir V kare bölü 2G'den, değil mi? Mesela H düştü yüksekliği H1 diyelim. Ne olur? V kare çarpı 2 bölü 2G, H2 de çıktığını düşünelim. O zaman V kare bölü 2G'den görüldüğü gibi iki kat olmuş olabilir. Tamam. Ya da şöyle şuradan da yapabilirsiniz bakın. Evet. H yüksekliğinden düşen, evet, H yüksekliğinden düşen V kök 1 hızını kazanır. 2H yüksekliğinden düşen ise 2H yüksekliğinden düşen ise atışlarda hatırladıysanız bunu V kök 2 yüksekliğinden düşer. Bu şekilde de ne yapabiliriz? Evet, söyleyebiliriz. Yani bu cisim o zaman şöyle 2H yüksekliğinden serbest bırakılmış.
Bu cisim de tekrar şöyle ne yapacaktır? H yüksekliğine çıkacaktır diyebiliriz. Neyse, uzattık biraz. Mekanik enerji korunmuştur. Burada korunmamıştır. Çünkü çarpışma esnasında değil mi? Korunmamıştır. Aynı yüksekliğe çıksaydı korunmuştur diyebilirdik. O zaman buna korunmuştur. Yanlış oldu. İlk enerjisinin bir kısmı ısıya dönüşmüş olabilir. Evet. Isıya dönüşmüştür diyebiliriz. Momentumu korunmuştur. Hayır. Bakın momentumu başlangıçta momentum vektörel büyüklük olduğu için bakın ilk momentum bu. O cismin. Son momentumu da budur. Dolayısıyla cismin diyor bakın burada topun diyor arkadaşlar. Topun momentumu korunmamıştır. Evet. Doğru olabilir burada diyor. O zaman bunu da çizdik. Baklava, börek, Balıkesir cevabını veriyoruz. Diğer sorumuz. Şekildeki metal türdeş telin bulunduğu ortamın sıcaklığı artırılırsa KLM noktalarının yer değiştirmelerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? O noktasından sabitlenmiş. Şimdi cisimler fotokopik olarak yani orantılı olarak büyüyeceklerdir. Dolayısıyla bu cismin şöyle bakın 2 birim ya burası. 2 birim. Dolayısıyla şöyle ne yaptı? Bu iki katına çıkarsa şöyle M noktası buraya gelir. O zaman burası da iki katına çıkacak. O zaman L noktası hop şöyle L noktası da şuraya gelecek. Şimdi K noktası için ise onu da şöyle başka bir kalemle. Şurası bir birim olduğu için bakın şurası Ankara diyelim. Bu Ankara noktası, burası da Balıkesir olsun. B noktası 2 birim olduğu için şöyle buraya gelmiş olacak. B noktası B üstü diyelim. A noktası da bir birim olduğu için iki katına çıkınca şuraya gelmiş olacak. Yani buraya da A üstü diyebiliriz. Şimdi A üstü buraya geldiyse dolayısıyla şu kısımda ne yapacak? Buranın üzerinde olacak. Şöyle. Buranın büyüklüğü. Buranın büyüklüğü. 2 birim olduğu için burası 4 kat olmuş olacak. Yani 4 birim olmuş olacak. K üstü de buraya gelmiş oldu. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın sabitlenen noktada değişim, uzamadaki değişim L0, boyca genleşme katsayısı ve sıcaklık değişimi. Şimdi ilk boylarıyla orantılıdır diyebiliriz. Mesela şu 2 birim bakın. Dolayısıyla uzama miktarı 2 birim. Şurası 1 birim olduğu için uzama miktarı 1 birim. Şu O noktasına uzaklık yapıyoruz. Burası bakın ne oldu? Kök 5 birim. O da kök 5 birim uzamış oluyor. Yani çünkü ilk boyuyla orantılıdır. Ya fotokopik olarak düşüneceksin ya da bu şekilde düşünebilirsiniz. O zaman delta x k eşittir kök 5, delta x l eşittir 1 birim, delta x m eşittir 2 birim diyeceğiz. O zaman sıraladığımız zaman kök 5 bu kök 4 olacak. Bu da kök 1 olduğu için KM, evet KML yani Denizli şıkkına ulaşmış olduk. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.